Meydanda düğün mü var ya? Kamran. Kızım ne yapıp durun burada?
Kendi düğünümde oynayamadım ya. Şimdi oynuyorum işte.
Kızım yapma böyle.
Sizin yüzünüzden oynayamadım biliyor musunuz mu? Sizin yüzünüzden. Sizin yüzünüzden öldüm.
Hiç, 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 hiç yapma. Kamran. Dudu. Dudu kalk kız. Dudu kalk kız. Kalk. Kalk. Kalk.
Ne oluyor lan sabah sabah? Gene ne istiyorsun sabah sabah? Bütün gece neredeydin? Allah'ım.
Tövbe tövbe. Dudu sen var ya. Var ya senin kafan hakikaten başka türlü çalışıyor ya. Allah Allah ya.
Ha Niyazi Beyciğim nasılsınız?
İyiyim Nihal Hanım. Sesinizi duydum, daha iyi oldum. Buyurun, emrinize amadeyim.
Ya Niyazi Bey babaannem sabah sabah sizi rüyasında mı görmüş nedir? İlla sizi eve çağırıyor.
Rüyasında mı görmüş? E, hayırdır inşallah. N- Nasıl görüvermiş?
Vallahi bilmiyorum ama gayet iyi görmüş gibi anlaşılıyor. Mutlaka bekliyoruz tamam mı?
Oldu o zaman hemen gelip durun Nihal Hanım. Oldu.
Hah tamam görüşürüz.
Ne diyor kızım gelip durumu?
<laughs> Geliyor geliyor. Hadi gel hemen başlayalım.
E hadi başlayalım gel.
Ne oluyor? Kızlar eğlence var. Muhtar Bey'e sürpriz yapacağız hadi gelin.
Sürpriz sürpriz.
Ya yok ben site için görsel toplamaya gidiyorum valla siz gidin.
İyi tamam sen git Gül sen gel hadi. Tamam bay bay.
Gülsüm sen gel kızım.
Hadi bay bay.
Sen gel.
Ay.
Gel.